Kardeşimden dayak yedim. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Yine ben geldim. Ben ve bu sefer kardeşlerimle beraber geldik yine. En son yılbaşı videosundan beridir
Hey, oh, I wanna pretend we're at the North Pole.
üçümüz birlikte video çekmiyorduk ve sonunda başardık. Üçümüz birlikte video çekiyoruz. Bu karantina günlerinde evde dururken de üçümüz zaten hep beraberiz ve daha hiç kavga etmedik.
Ettik.
Etmedik.
Ne zaman? Kim Kardashian falan gibi değil en azından.
<laughs> Bu videonun konusu hangi kardeşimin beni daha iyi tanıdığı ya da ikisini de tanımadığına eminim. <laughs> Üçüz gibiyiz. Sizce üçüzlere benziyor muyuz? Bize çok soruyorlar. Ben sorular hazırladım. Kolay sorular hazırladım. Bilemezlerse gerçekten net burada fight, kavga çıkar. Ve şimdi soruları soracağım. Onlar da cevaplarını kağıtlara yazacaklar. Zaten videonun gidişatını biliyorsunuz. Çok fazla bu tarz video var. Biz de onlardan birini çekeceğiz şu an. Ve ben burada puanlamayı yapacağım. O zaman başlayalım mı? Hazır mısınız?
Ben hazırım.
Sizi hanginiz kazanır sizce?
Evet.
Ben söyledim. Birinci belli, ikinci kim?
Ben alırım. Bence ben alırım.
Ama bak, bak şimdi bir şey
Bence
Ama şöyle bir şey.
söyleyeceğim. Birden
Geçmişten sormak yok arkadaş.
fight fight fight.
ne?
Kardeş kavgası.
Bu da prim istiyor, rating şey.
Başlıyoruz.
Görmek bakmak yok ama.
Tamam, evet. En çok kolay bir soruyla başlıyorum.
Ama bak ben strese giriyorum bak.
Ama <laughs> soruyu iyi dinleyin. Sonra kavga yok. Şu
Hızlı hızlı alakası
Bir şey
anda.
yok değil mi?
söyleyeceğim.
Bildi bildi bu kadar.
Birincisi sorulara baktığını gördüm.
Aynen.
Sen önden sorulara bakmaya çalışıyorsun.
Allah.
Ama cevabı yazmıyor bu sorunun burada.
Tamam.
Show must go on.
İkincisi cevabı yazmıyorsun. Senin doğru cevabı verdiğini nereden bileceğiz?
Yazdım. Yazdım şu an bunu.
Ha, tamam.
Çok basit bir soruyla başlıyoruz. En sevdiğim renk şu anda ne?
Üf, onu söylemiştin ya.
Onu söyledin ki.
Tamam yazıyorum ben yine de. Gereksiz. Bir, iki, üç.
Bu niye benim?
Hayır.
Bir dakika benim yazım.
İkinizin cevabı da aynı ve yanlış.
Neymiş?
Hayır sen geç.
<laughs> Beyaz dedim, beyaz. Lila rengini çok seviyorum.
Koyma ya.
Odam da lila ama en sevdiğim renk beyaz diye dedim ya size.
Hayır odam lila, o odam lila dedim.
O hayır, sevdiğim renk dedim.
Neyse tamam, sıfır sıfır.
Ya tam boş yapma ya. Of.
<laughs> Zor bir soru geliyor. Hazır mısınız? İlk piyano hocamın adı.
Ben biliyorum.
Saçmalama.
Net biliyorsunuzdur. Sürekli ismine hitap ederek söylüyorum çünkü.
Gösterme.
Hazır mıyız?
Üç.
üç. Evet! Mert Hoca!
Hiç Mert Hoca falan demiyorsun. Sen de nereden biliyorsun bunu?
Emine bir.
Mert Hoca diyor.
Hep Mert Hoca derim.
En sevdiği piyano
<laughs>
Bir şey diyeceğim, ben gidiyorum, kaybettim
hocasıydı.
Evet.
zaten.
Nasıl yani?
Bak ben bir sıfır başlayınca hoş olmuyor bak.
Şimdi üçüncü soruya geçiyoruz. Hazır mısınız? Diğer soruya şu an geçiyoruz. <laughs> Fight Club oldu.
<laughs> Aynen ya.
Şu anda yani. En sevdiğim fast foodçu sıfır. Birbirinize muhabbet etmeyin. Cevabınızı yazın.
Ben biliyorum.
Çok net. Bunu bilmeyen hayatımdan çıksın gitsin, anlıyor musunuz?
Sen çık.
Hayır, hayır o değil.
Ne diyorsun?
O değil cevap bence.
Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Ne yazdın abla sen?
Heme bere geri.
Filiz de mi? Yanlış.
Atıyorsun. Yanlışsa sen kendini tanımıyorsun.
Şaka şaka şaka, doğru ikiniz de ya. <laughs> Bu soru da biraz zor diyeceksiniz ama yani mantıken düşünebilirsiniz. Şu an En sevdiğim teknolojik eşya. Çok fazla dile getirdim. O yüzden bilmeniz lazım. Umarım yanlış yazmazsanız kavga çıkacak.
Bir, iki, üç.
üç. Ne yazdın abla?
AirPods.
AirPods! <laughs> Filiz yüzünü görebilir miyiz?
Bizim ben bu oyunu saymıyorum <laughs> arkadaşlar.
Tuzağa düştü. Tuzağa düştü.
Tuzağa düştün evet.
Kim?
Sen tahmin ettim senin kamera yazacağını.
Çok saçma.
Bu sıralar bu sıralar deyince anladım. Üzülme. Sen de bir gün bir sınavı geçersin. Boş ver.
Şovlara devam.
Show must go on kızım.
Hazır mıyız? En çok istediğim arabanın modeli, markası, rengi.
Ben kendim unuttum şovu.
üç puan.
Renk ne olabilir ya?
Ya çok saçma. Biliyordum ki zaten. bir, iki, üç. Bitti.
Ne yazdın abla sen?
Mini Cooper Cabrio sarı renk.
Aa, eyvah.
Hayır, Filiz bildi.
Kırmızı mı?
Yandın. Diskalifiye.
Kalifiye olacağım.
Hayır, siz niye ikiniz haklısınız?
<laughs> Çok saçma.
Az önce senle seviniyordum aynı şekilde.
Kırmızı değil.
Tutmuyorum.
Su, sıfır, kırmızı, ya mantık.
Kırmızı.
Kırmızı Mini Cooper kırmızı.
Odamda resmim var Emine abla.
Hayır hayır.
Aa evet doğru.
Filiz'e bir bir.
Ha.
Sana sıfır veriyorum.
Bana iki ver, ablama sıfır.
Neden? Ben de iki tanesini bildim.
Mini Cooper Cabrio.
Mini Cooper Cabrio. Aynen.
Evet.
Kırmızı. Üç soru.
üç bildi üç puan. Ben iki bildim iki puan.
E o zaman bire sıfır
Tamam yani bir fazlaydı
Tamam
aynıydı yani zaten.
aynen.
olsun tamam.
Sen de illa fark atacaksın.
Fark atma diye yetişmeye çalışıyoruz burada.
Tamam sakin ol.
Hazır mıyız? Ankara'daki en sevdiğim kafe. Şey değil, yemek değil, kafe.
Cevap anahtarı yanlış. Yanlış, cevap anahtarı yanlış. Bu yanlışsa cevap anahtarı yanlış.
Tamam, açıyoruz.
bir, iki, üç.
Açtık.
Deluna.
Aa, evet ikimiz de evet.
Sen de mi Deluna yazdın?
Selena.
Evet, soru geliyor. Hazır mısınız? Bu heyecanlı bir soru.
Şu an benim...
Bu sorunun cevabını en yakın söyleyen kazanır. Tamam mı? Direkt sayısının tam sayısına bakacağım yani.
Hı hı.
Şu an YouTube'da kaç abonem var? Da ben de şu an açıp sayısına bakıyorum.
Ben ortalama tahmin ettiğim
Oo, benim bildiğimden iyiymiş. Hazır mıyız? Kaç dedin abla?
on beş virgül yüz seksen beş.
Sen Filiz?
on dört bin. Ya öf, elendim kesin
on
on beş
ya.
beş bin dört yüz yirmi.
bini geç. Oo, dört yüz yirmi olmuş mu?
Evet.
Bayağı iyi. Ben kazandım.
<laughs> Diğer soruya geçiyoruz. Soru geliyor. Hazır mısınız?
Abla senin triplerin beni benden alıyor, çıldıracağım.
Doğal kıvırcık.
<laughs> Aynen, ben böyle uyanıyorum şeyli,
Daha. Baş döndüren dolgun saçlar.
Ben, ben de böyle uyanıyorum.
maşalı. Maşa değil bu gerçi de.
Rujlu ve rimelli.
Maşa değil mi?
Maşa değil, düzleştiricili.
Ha pardon.
Starbucks'ta en çok içtiğim içecek ama her şeyi. Yani direkt ne söylüyorum o en çok içtiğim.
Üf. Bir şey diyeceğim. Bu, bu ya bu bir dakika bir şey diyeceğim. Bu olmaması imkansız. Evde latte art, latte art, orada latte art.
Tamam bir dakika, haydi herkes göstersin.
Bak beni ya ben hoşlanmıyorum.
Ne?
Coffee latte, yağsız sütlü.
Oha! Bunu söyleyecektim.
Helal olsun, helal olsun.
E aynısı.
Yağsız sütlü.
Evet mal hayır dedim bana, şöyle şöyle yapıyorsun.
Ay. <laughs> Tamam, ikimize de puan verebilirsin. Latte sonuçta latte lattedir.
Latte latte ne yağlı sütlü, bana ne senin yağsız sütlü içmenden.
Ama her şeyinde.
Çok Ya niye kalktım? Sinirlenip kalktım.
Ben ya kağıt al var, gel kağıt al.
Devam ediyoruz.
İşi bozulmadan gelmek için.
Filiz'i, Filiz'i sakinleştirdik, evet. <laughs>
<laughs> Bir şey diyeceğim bak, çok prenses gibi davranma sen.
<laughs>
Hayır bir şey diyeceğim, ciddiyim. Ağlarım bak, ben ya ağlarım.
Kızım prenses.
Bak ben ağlarım burada, herkes beni sever.
Prenses olunmaz, prenses doğulur canım.
Ağla.
Prenses olmak için prense
Prensebilir.
Ben prenses doğuldum.
ihtiyacım yok. <laughs>
<laughs> Çünkü ben kralın kızıyım. Çak kanka.
İğrenç bir ortam olmaya başladı. Evet devam.
Gerçek bu.
Sisters always find a way.
Tamam sus hadi.
Hep seni susturmaya çalışmamısın. Gitsene sen.
Soru geliyor.
Evet. Dın dın.
Bu soruya kısa süre vereceğim.
Dın dın.
Tamam mı? Ve kimse birbiriyle konuşmadan direkt cevap verip kaldırıyor.
Tamam evet.
İlk çaldığım enstrüman.
Yazdı ama flüt hariç.
üç iki. İlk çaldığım enstrüman zaten.
Herkes ilkokul, herkes ilkokulda flüt çalar.
Zaten ilk çaldığım enstrüman.
Bir dakika bir şunu düşüneyim de bir.
Yazdın, doğru yazdın, aç hadi.
Gösteriyoruz. Bir, iki, üç.
İkiniz de doğru yazdınız. Hiç eğlenceli bir soru olmadı. Kesin biri flüt diye düşer diye düşünmüştüm. Ben flüt çalmadım küçükken bu arada. Soruyorum, evet. En sevdiğim makyaj malzemesi. Yani bu ne? Anladınız mı?
Hep değiştiriyorsun ki sen.
Her zaman fix bu bir kere. Hadi yazın.
Tamam o zaman bu
Yazıyorum.
Yeter artık ya.
değilse
Benimle tartışmanızdan bıktım.
bu olmak zorunda.
Ben bilmiyorum. Ben cevabımı buraya yazdım. Benim cevabım burada yazıyor kardeş.
Bu olmazsa cingar
Hayır Filiz.
Bir,
Çık.
çıkar burada.
iki, üç. Rimel.
Ne abla? Hayır, eyeliner.
Rimel. Çekemiyorsun bile. <laughs>
Bunu çekmekten mi sayıyorsun?
Ha, bu eyeliner mı?
Evet, en sevdiğim şey dip liner yani. Ay, dip liner deseydiniz kabul ederdim.
Oho yanlış yazmışsın, cep anahtarı yanlış yazmışsın.
Hayır. Bunu hafızası iyi olan hatırlar. Bana tıp bayramında aldığınız ilk hediye. Birbirinize konuşmayın.
Aldık mı?
İlk tıp bayramında aldınız, bir daha da almadınız zaten.
Alırız canım, üzülme.
Filiz süren doluyor.
Ablam geç kaldı.
O ne Filiz?
Termos. Tel derken. Tel derken.
Saç teli. <laughs> Hayır telefon işte.
Hayır.
Gerçekten termos mu aldık?
Termos aldınız. <laughs> Çok
Bir şey aldık derken.
Bu bir haksızlık. Bak arkadaşlar.
Ben niye açıklama yapıyorum? Bu bir basın açıklamasıdır. Şöyle ki hediyeyi ben almamışım, hediyeyi soruyorsun.
Çok yukarıya kalkıyorsun.
Ben neyle alacağım Allah aşkına altı yıl önce on yaşındayken neyin şeyi?
beş sene önce.
Pardon on iki.
Tamam boş ver.
on üç.
Ben gene söylemişim. Birinci belli, ikinci.
Bu soruyu bilmeyen beni kardeşlikten reddetsin.
Bir şey diyeceğim, bitmiyor değil mi? Bitiyorsa ben çünkü sinirleneceğim.
Çok sevdiğim ve kolek, kolek, koleksiyonunu yaptığım bir eşya.
Eşya. Bakmadan yazıyorum bak. Şu an ekrana bakıyorum ama aslında yazıyorum.
Üstün yetenekliğim var.
Abla ne dedi?
Çakmak.
İkiniz de bildiniz.
Çakmak.
Soru. En sevdiğim şehir. Başlıyor. on, dokuz, sekiz, yedi.
Türkiye'de mi?
En sevdiğim şehir altı, beş, dört, üç, iki.
İlk yapan kazanır. Ben
<laughs> Allah bildi.
Londra.
Türkiye'de dedim.
Hayır.
Türkiye'de dedim.
Hayır.
Aç burayı izle. Türkiye'de dedi biri.
Demedi.
Demedim. Ablam Türkiye'de dedi.
Ya Londra'da yaşıyorum. Ne diyorsun?
Türkiye'de dese neden Londra yazayım?
Emine bildiniz.
Bunu bir aç. Aç bunu. Kabul etmiyorum.
Tamam, ben sana göstereceğim, olmadığını sile.
Türkiye'de Londra diye bir şehir var da biz mi bilmiyoruz?
Ya hayır ama bu da biraz şov yani.
<laughs>
Bu da biraz şov.
Hayır, bu bir kere
Ablacığım, soru kökünü düzgün oku, tamam mı? Sana buradan bir tavsiye veriyorum.
soru geliyor. Beşinci sınıfta
İlk sorularda yanlış yapsam bile modunu düşürme, belki ileriki soruları bilirim.
sorum geliyor.
Evet evet, bazıları beş puanlı falan olsun.
Beşinci sınıftaki okulumun adı, tam tam ad istiyorum.
Ay dediğin çok saçma. Ben kaç yaşındaydım sen beşinci sınıftayken mesela? Bir hesaplar mısın? Üf, tamam biliyorum.
Çek biraz, ekranı kapatıyorsun tamamen. Yapma şöyle.
Şehir tam değil mi? İlköğretim okulu.
Evet. Helal. Bunu bilemezsin diye çok övündüm senden.
Bir şey diyeceğim. Şike var. Ben bilmediğim soruyu özellikle koymuşsun. Burada şike oldu.
Bir şey söyleyebilir miyim? Bence tek bir şey var. <laughs> Ben bütün soruların cevabını biliyorum.
Evet, şimdi zor bir soru geliyor. Hazır mısınız?
Hmm.
Ben bir hep
Doğduğumda annem ne renk giyinmişti?
hep bahsederim. Bir oyun oynuyordum bilgisayarda. Deli gibi oynuyordum. Elektrikler kesildi ve tüm oyunum gitti diye. O oyunun adı neydi?
Yani ne oyun olduğunu biliyorum ama adını bilmiyorum.
Bunu ne, net biliyorsun. Bunun bu olmama ihtimali yok.
Ne olduğu çok belli.
Yaparım.
Kapandı ve tüm oyunum gitti.
İçim...
Tamam.
Evet, bir, iki, üç. Bu değilse intihar ederim. <laughs> Şaka.
Luna Park oyunu.
Sims, Sims.
Yanlış. Yanlış. McDonald's yönetti cevap.
O kral oyunda.
Tamam, tamam.
Bilgisayarda bir oyun bile değil. Yani bilgisayarda oluyor.
<laughs> Şimdi bir soru daha geliyor. Lisedeyken sürekli ama sürekli kullandığım aksesuar.
Her zamanki gibi erken bitirdim.
Hmm.
Bitiren çıkabiliyor mu?
<laughs> Diğer.
<laughs> Bugünkü tişörtüm günün anlam ve önemine uygun arkadaşlar.
Ben Elsa'yım.
Ben şu.
Elsa bu değil mi zaten?
Evet. Ben ablayım, Elsa ben oluyorum Filiz.
Tamam, ben buyum. Ben bunu seviyorum. Siz ikiniz bu olun.
Ben yokum. Olaf ben.
Sen Olaf'sın.
Eğlendiğimi biliyorum.
Ne?
Bileklik.
Kulaklık. Doğru. İkinci buydu.
İkisi de yanlış. Saat. Sürekli saat takar.
Hayır, ben bir şey söyleyebilir miyim? Bileklik senin tatlın.
Kulaklık.
Cevabını bilmediğin sorular sorma bir daha.
Yani <laughs> aksesuar.
Cevabını ya kulaklık.
Aksesuar demedin. Mesela toka dedin. Ne bileyim o tarz bir şey.
Tokayla kulaklık aynı kategori.
<laughs> Hayır, çok saçma oldu.
Sen çok trollsün bu videoda.
Of. Hayır ya.
Sürüyorsun sürekli.
Of. Of.
Filiz yine kalkıp gidecek mi?
Gerekirse.
Bu soruyu bilin lütfen. En sevdiğim yazar.
Saniye ver.
on, dokuz, sekiz.
altı, beş, sıfır.
Yazıyorum.
Kaldırın, herkes kaldırsın. Kağıtları topluyorum.
Stefan Zweig.
Evet. İkiniz de bildiniz.
Sen de mi aynısını yazdın? Of, nereden biliyorsun ya?
Nereden biliyorsun gerçekten? <laughs>
Ablam niye biliyor?
Hayır, o bilmez sanıyordum bu arada. Bunu sen bilirsin diye düşünmüştüm.
Canım benim. Benim cevabını bilmediğim soru sayısı minimum biliyorsun.
Bir soru daha soruyorum. Belki son soru olur.
Bir şey, ben bayağı eğlendim. Son soru olamaz bu. Ben kazanana kadar oynayacağız.
Bir yıldaki en sevdiğim gün.
Ya bu bir şey söyleyebilir miyim?
Cevap, bir tane cevap istiyorum.
Hayır, hayır tamam.
En sevdiğim bir tane cevap var. Ne yazdınız?
Yılbaşı günü.
Sen ne yazdın? <laughs> Kendi doğum günü yazdı kesin.
Cevabını imha etme Filiz, göster.
Üç tane cevap yazdım.
on dört Eylül, bir Ocak, dört Ocak mı yazdın?
on dört Eylül, bir Ocak, dört Ocak. dört Ocak benim doğum günüm olduğu için.
Ben niye yokum?
Yani çünkü benim doğum günümde mutlu olabilirsiniz.
Küstüm Filiz.
bir Ocak, e, ben o dönemleri seviyorum, o yüzden bana özendi.
Hayır ama bir tanesini seçeceksin.
Sus. on dört Eylül'de kendi doğum günü olduğu için.
Şu an sana da puan veremeyeceğim. Hangisi? İlk cevap bir tane.
Ablamı verebiliyorsan bir Ocak. <laughs>
<laughs> Hayır ama bir cevap istiyorum dedim.
Ya yılbaşı bunu herkes bilir.
Ya yılbaşı show must go on. Bak ben o dönemi seviyorum diye sen sevme.
Filiz, Filiz yüzün kapalı çok komik gözüküyorsun.
İlk yazdığın on dört Eylül mü ama?
Ne? Hayır. dört Ocak yazdım. <laughs>
Şu an Instagram'da kaç takipçim var? En yakın olan kazanır. Kaç yazdınız?
iki bin beş yüz seksen sekiz.
dört bin iki yüz yetmiş.
dört bin iki yüz doksan dokuz. Abla hangi yılda kaldın?
iki puan ver.
<laughs> Hayır Filiz ya.
Yakınlığa göre puan artıyor demiştin.
Binli puan versin zaten. Kaç bin ben uzağım, kaç bin sen yakınsın?
Bak bir. Kaç yazmışım?
dört bin iki yüz yetmiş.
Kaç çıktı?
dört bin iki yüz doksan dokuz.
Kaç var fark? <laughs> Yani bir de kendininkine bak.
Sen kızım.
Kızım ben matematik fullemiş insanım. Ben de matematik oyunları yapmam.
Şu aralar, yani bu aralar değil mi? bir iki sene, üç senedir falan. En yakın arkadaşlarım bana nasıl sesleniyor? Sıfır abla kesin yanlış yazdım.
Niloya.
Hayır Nilo.
<laughs> Evet.
Nilo mu?
Evet Nilo.
Kısaltma mı Nilo'ya?
Evet, şu an sorularımız bitti. Puanları sayıyorum. bir, iki, üç. on beş puanla sol köşede Emine Akyıldız ve Fiz git.
Ben toplayayım. üç,
bir, iki, üç.
on dört, on yedi.
on üç.
on üç puanla
on üç.
Yanlış topladım bence bu arada.
Adaya veda eden
Hayır, doğru söyledim.
Hayır, şunu da al.
isim.
on üç puanla sağ köşede Filiz kaybediyor. Adaya veda eden isim Filiz oldu. Sorular bence gayet kolaydı.
Filiz yüzünü açar mısın?
Zaten çoğu, yani soruların hepsini ikisi de bildi yani.
Cevap anahtarı yanlıştı.
Bilemedikleri sorular çok az. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve de beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Üçümüzün çekmesini istediğiniz başka videolar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Çünkü üçümüz birlikte video çekiyoruz yani. Komik kim vurdu.
<laughs> Ben tekme attım.
O zaman görüşürüz. Bay bay. Hoşçakalın. Bye.
Şöyle göstererek.
<laughs> Kazananlar sarılıyor.
Dalga geçmiştim.
Oh.
İyi oldu.
Kardeşimden dayak yedim. Kardeşim intihar eşiğinde arkadaşlar. <laughs> Yenilgiyi kabullenemiyor.